Şimdi soranlar da olmuş Bayram Bey, hazır buradayken şunu da söyleyeyim. Bayram Bey o gün işte miydi diye. Evet, Bayram Bey o gün işte.
Gelin.
Çünkü aslında Bayram'dan da şüphelenildi ilk başta, acaba hani karısına bir şey mi yaptı diye. Ben hep şey dedim yani, karısına ne yaparsa yapsın, yani bir de çocuk var ortada, 5 yaşındaki çocukla niye Bayram ilgilensin ki yani böyle bir durumda. Ama Bayram o gün işe gitmiş ve işte olduğu da tespit edilmiş. Onun da altını çizelim.
Evet.
Hani neden konuşmuyor falan diyorlar ama ben Bayram senin yerine söylüyorum. Sen istersen söyle. Bayram hala o şoku atlatamadı.
Şu an hiç iyi değil.
Bence daha rüya gibi falan geliyor herhalde, değil mi Bayram? Arkadaşlarla konuşunca da hani söylediklerinden onu anlıyorum. Bayram şu an rüyada gibi falan hissediyor kendini. Bilmiyorum Bayramcığım, söylemek istediğin bir şey var mı? Olacak işler değil. Evet, kayıpların 10. gününde orman kesim alanında ölü bulunmuştu Huriye Helvacı ve oğlu Osman. Yapılan ilk incelemede vücutlarında herhangi bir kesi izi, bozulma veya hayvan saldırısı belirtisine rastlanmadığının altını çizeyim. Tabii bu da enteresan. Çünkü ilk kaybolduğunda orada ayı inleri olduğu, işte bu ayıların kapanlara yakalandığı söylenmişti. Acaba bir ayı saldırısına mı uğradıkları düşünülüyordu. Bu konuşuluyordu. Ama hiçbir şeyde yok. Böyle bir
Vücut bütünlüğünü bozan hiçbir hayvan saldırısı yok yani.
yok. O da biraz insanlara enteresan geliyor. Yani araştırma yapanlara. Çünkü bu kadar gün nasıl o zaman hiçbir
Hani bir hayvan saldırısına uğramadan nasıl vücut bütünlüğü korundu?
bozulmadı?
Benim için de ilginç açıkçası. Çünkü açık bir ortamda bulunuyor.
Kaç gün?
Hayvanların yaşadığı bir ortamda bulunuyor.
10 gün boyunca.
Evet, ilginç.
10 gün boyunca. Eğer ilk gün,
İşte acaba 10 gün boyunca bu şekilde o açıkta bekletiliyor muydu, bulunuyor muydu, yoksa bizim bu yayınların üzerine o oraya çok kısa bir süre önce mi bırakıldı?
işte şu andaki en büyük şeylerden biri o. Soru işaretlerinden biri o.
Evet.
Çünkü 10 gün boyunca
Evet, yani benim için en büyük soru işareti bu.
biz bunu da çok gördük biliyorsunuz, yayınımızı aldıktan sonra yani aranıyor aranıyor, biz de bir konuyu yayınımıza alıyoruz, tak diye bulunuyorlar.
Gördük tabii. Evet, evet, evet.
Nasıl oluyor orasını anlamıyoruz yani. Anlamıyoruz dedim, anlıyoruz da anlamıyoruz. Soru işaretlerinden biri de o. O kadar çok ayının ve yaban hayvanın olduğu bir yerde nasıl hiçbir saldırı gerçekleşmemiş, hem de derenin kenarı.
Maalesef. Evet, evet, evet.
Yani hayvanların da dolaştığı bir yer. İşte cenazelerin ama kesin ölüm nedenlerinin belirlenmesi için Ankara Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmişti.